Günahlarından en çok kim cezalandırılacak? Esselamu aleyküm. Kıyamet gününde hepimiz yaptıklarımızdan hesap vereceğiz. Fakat bazı insanlar işledikleri ağır ve kasıtlı günahlar yüzünden korkunç bir azapla karşılaşacaklar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En kötü insanlar başkalarını aldatan ve ihanet edenlerdir. Peki en çok cezalandırılacak olanlar kimlerdir? Birincisi, insanları kasıtlı olarak yanıltanlar. İkincisi, yalan söyleyip dedikodu yayanlar. Üçüncüsü, namazlarını terk edip Allah'ı unutmaya yüz tutanlar. Dördüncüsü, kibirli olup başkalarını küçümseyenler. Beşincisi, bilerek haksızlık yapıp hiçbir pişmanlık duymayanlardır. Ama unutmayın, Allah'ın merhameti her günahtan daha büyüktür. İçtenlikle tövbe edip estağfurullah demek, kötü alışkanlıklardan uzak durmak ve iyi işler yapmak, geçmiş hatalarımızı silmeye yardımcı olur. Hayatınızı değiştirmeye hazır mısınız? Yorumlara estağfurullah yazarak bu adımı atın ve daha fazla İslami içerik için beni takip edin.